Baba, rüyama girdin yine dün gece. Kollarını açmış, koşuyordun bana. Okşuyordun güzel ellerinle saçımı. İçine çekiyordun kokumu. Ne zaman sen anneme sorsam, uzaklara gitti diyor titrek sesiyle. Gittiğin yer çok mu uzak baba? Bu yedinci yılım sensiz geçen. Sen gidince, sen gidince ben hep mektup yazdım sana. Cevabın gelmedi baba. Her defasında anneme yazdırıyorum adresi. Ben yanlış yazarım diye. Annem, annem yanlış mı yazıyor baba? Aldığın oyuncağı saklıyorum hala. Hep onunla uyuyorum geceleri. Senin kokun var onda hala. Kimseye ellettirmiyorum. Hatırlar mısın? Birlikte oynadığımız oyunları. Şimdi oynuyorum da tadı olmuyor be baba. Alışmıştım güzel sesine. Günaydın yavrum deyişine her sabah. Ne olur gel artık. Seni çok özledim baba. Bugün babalar günü. Sana saat aldım. Uyumadım geç saatlere kadar gelirsin diye. Yine gelmedim baba. Ne kadar uzak bu gittiğin yer. Ne güzeldi oysa. Birlikte kahvaltı yaptığımız günler. Yumurtayı sevmezdim de zorla yedirirdim bana. Şimdi, şimdi senin elindeydin her şeyi yiyorum baba. Ne güzeldi oynadığımız oyunlar. Sen hep mızıkçılık yapardın be baba. Her defasında yeniyordun beni.
Ha? Baba bir de hani balık tutmaya çıkmıştık ya bir kere. Ben tutamazdım. Sense hep dalga geçerdin benimle. Artık öğrendim. Yakaladığım balıkları geri bırakıyorum ama. Babaları bekler diye kıyamıyorum onlara. Onlar da benim gibi özlem çekmesinler be baba. Geçenlerde senin için bir şiir yazdım. Yolladım sana. Okudun mu baba? Sonra, sonra şiirimi sınıfta da okudum. Herkes bana güldü. Ben komik bir şey yazmadım ki. Seni ne kadar çok özlediğimi yazdım baba. Herkese babası uçurtma yapıyor. Bana da annem yapıyor ama uçmuyor ki. Anneler uçurtma yapmasını bilmez ki babam. Fatma'ya da babası bir bisiklet almış. Gelirken sen de bisiklet getir olur mu babam? Ha, doğum günüm az kaldı. Ne alacaksın bana? Yok, istemem hiçbir şey. Sen gel yeter. Kokunu özledim baba. Nasır tutmuş ellerinden öpmeyi ve yüzüme batan sakalını öpmeyi çok özledim baba. Doğum günüme bekleyeceğim. Unutma sakın. Unutma canım baba. Seni çok seviyorum. Seni çok özledim baba. Seni çok seviyorum.